Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün çok güzel böyle bir un helvası tarif paylaşmak istiyorum. Bugün mübarek Miraç Kandili biliyorsunuz. Öncelikle hepimize hayırlı olsun diyorum. Vatanımıza, milletimize, devletimize, ülkemize diyorum. <clears throat> Merhabalar Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün Miraç Kandili. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Vatanımıza, milletimize, eşimize, dostumuza, çocuğumuza, çocuğumuza, tüm ülkemize her şeyin hayırlısını versin. Güzel Allah'ım yaptığımız ibadetleri, dualarımızı, okuduğumuz Kur'anlarımızı, tuttuğumuz oruçlarımızı kabul etsin diyorum. Hepimize hayırlı bir kandil dileyerek bugünü böyle başlatmak istiyorum. Güzel bir un helvası tarifi paylaşacağım. Sütlü, daha önce pekmezli ve e, normal klasik anne usulü tariflerim var. Bayağı bir beğeni, e, görüntülenme sağlandığı için bir de böyle sütle yapılışını sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, şimdi mutfağa doğru gidiyoruz. Evet, öncelikle yapacağımız şerbetimizin suyunu hazırlayacağız. Un helvamızın. Şöyle yaklaşık bir su bardağı sütümü döktüm. Bir buçuk su bardağı da suyumu ilave ediyorum. Şöyle ve burada şekerimi ilave edeceğim. Eğer çok şekerli sevmiyorsanız bir buçuk yeter ama şekerli ve dağıtacaksanız da bence ikiye yakın yapın. Bu ölçü ama iki benim vereceğim size. Yalnız çok şekerli sevmiyorsanız bir buçuk yapabilirsiniz. Yıllardır yaptığımız klasik anne usulü bir tarif. Ve güzelce şöyle şerbetimi karıştırıyorum. Ocağımın altını yakıyorum. Böyle tam kaynadığı an şerbetimiz altını kapatıyorum. Kapağını da kapalı tutuyoruz soğumaması için. Şöyle de biraz karıştırırsak hem şekerinin daha çabuk erimesini sağlamış oluruz. Bizim verdiğimiz bu ölçülere uygun yaparsanız sonuç güzel olur. Ama diyorsanız ki ben bunu fazla yapmak istiyorum, o zaman miktarı artıracaksınız. Yani mesela bunun iki katını yapmak istiyorsanız, çok böyle eşe, dosta, kona komşuya dağıtmak istiyorsanız iki katı, üç katı, yani artırarak sayıyı aynı ölçünün iki katını, üç katını yaparak miktarı artırabilirsiniz. Evet, bayağı bir karıştırdım ve şekerler eridi. Şöyle kapağını dikkatli bir şekilde, dikkat edin, kontrollü kapatın ve kaynadığı an kapatacağım.
Evet, sütümüzlü şerbetimiz güzelce kaynadı. Bu köpükler sizi korkutmasın. Süt ve su karışımı olduğu için böyle bir görüntü oluyor. Ve bakın kaynadı, kapattım. Bunu kenara alıyorum. Şöyle. Şimdi tavamı buraya alıyorum. İçine yarım paket kadar ister tereyağı yapın, ister margarin yapın. Bu tercih sizin. Şöyle altını yakıyorum. Ve evet, şöyle güzelce yağımızın erimesini sağlıyorum. Ve bu esnada da yanmaması için sıvı yağımı da ilave ediyorum ki yanmasın margarin ya da tereyağı ne ilave ediyorsanız şöyle erimesi için bile yardımcı olursak daha kolay olur. Evet, şimdi hemen bu eriyen ve ısınan yağımızın içine iki su bardağı kadar da unumuzu ilave ediyoruz. Şöyle helva işi sabır işi biliyorsunuz. Ve bizim kültürümüzde olan bir gelenek göreneklerimizde yıllarca yaşattığımız ve bence yaşaması gereken bir kültür ki yaşayacağına da inanıyorum, yaşatılacağına da bizden sonraki nesillerde devam ettirmeli, öğretmeliyiz, onları aşılamalıyız. Kendi kültürünü, tarihini unutan, inkar eden millet yok olmaya mahcup, mahkumdur bana göre. O yüzden böyle gelenek göreneklerimizi, dini inançlarımızı, kültürlerimizi, annelerimizi, bunları çocuklarımıza, geleceklerimize aşılayalım ki yaşatılsın. Onlar da devam ettirsinler. Çünkü bu bizim gerçekten geleneklerimizde olan bir şey. Kandillerimizde, güzel günlerimizde, düğünlerimizde, mesela köy düğünlerinde kazanlarla yapılır bu un helvaları, irmik helvaları. Yani bu bir gelenek. Ve bayramlarda yaparlar. Şimdi şimdi artık tarifler, çeşitler çoğaldı ama yılların, asırların unutulmayan helvaları bunlar, tatlıları, tatları diyorum. Ve güzelce yavaş yavaş bunu altını da biraz orta dereceye getiriyorum ve unumun rengi dönene kadar bunu karıştırıyorum. İçine katmak isterseniz ceviz katabilirsiniz son aşamada. Benim evde olmadığı için katmıyorum. Ama varsa katarsanız, seviyorsanız da daha güzel olur. Ben böyle yapıp imkanlar doğrultusunda yapmaya çalıştım hepimizin. Şöyle yavaş yavaş ara sıra karıştırarak kavuracağız.
Sabır isteyen bir tatlı lezzet diye söylemiştim. Ha, çok sıkılıyorsanız yanınıza bir çay demleyin. Bir form yapın, bir Türk kahvesi yapın. Onu da yudumlarken ara sıra da böyle bunu karıştırın. Daha güzel olur. Evet, ben öyle yapıyorum. Yanıma çayımı aldım. Hem içiyorum hem de böyle güzelce ara sıra unumu kavuruyorum kıvam alana kadar. Evet, artık unumuz kendini saldı. Bakın böyle güzelce topaklaşması gitti ve rengi döndü. İstediğim kıvam bu. Ama sizler daha koyu seviyorsanız, daha farklı olsun diyorsanız biraz daha kavurabilirsiniz. Şimdi iyice en kısaya getirdim ya da ocağın altını kapatabilirsiniz. Yavaş yavaş bu hazırladığımız şerbeti ilave edeceğiz. Karıştırarak. Böyle hızlı yapmak zorundayız ki topaklaşma olmasın. Hepsi unumuzun emsin bu şerbeti diye. Şimdi tekrar döküyorum. Ve kalan şerbetimi ilave ettim. Gene şöyle hafif harlandırıyorum ocağı, çok değil. Yine aynı şekilde hızlı hızlı şöyle şerbetini emene kadar böyle unumu karıştırıyorum. Başta da söylediğim gibi birçok tariflerim var. Oralara bakabilirsiniz, yapabilirsiniz. İrmikli sütlü helvam var. Bizim buralarda biraz böyle lapamsı yaparız helvaları Isparta yöresinde. Ama irmik helvasını falan farklı sevenler var, tane tane. Onlar farklı yapabilirler. Bizim bu. Bakın maşallah subhanallah. Varsa eğer ceviz ilave edebilirsiniz şerbeti döktüğünüzden sonra. Ama ben evde olanlarla bir tarif paylaşmak istedim. Yani herkesin evinde şeker, un vardır muhakkak. Yağ da vardır. Böyle klasik güzel bir tarif paylaşmak istedim. Kanalıma abone olmadıysanız olun. Olanlar, sabırla beni takip edenlerden Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum kendilerine. Onlar da beğenilerini, güzel yorumlarını dile getirirlerse, yazarlarsa sevinirim.
Herkesten Allah razı olsun diyorum. Evet. İster kaşıkla yapın, ister şekilli, artık bir sürü aletler var. Onlarla yapabilirsiniz helvanızı servis yaparken. Şimdi tamamen şerbetini aldı. Ama ben gene anne usulü yapıyorum. Biraz böyle üzerine örteceğim. E, sofra bezine saracağım. Kapağını kapatıp biraz böyle kendine gelmesini, demlenmesini bekleyeceğim. Şöyle güzelce. Evet. Bakın hiç artık ne pütürlük kaldı, ne topaklık kaldı, ne de bir şerbetimizden eser kaldı. Şöyle güzelce kıvam muhteşem oldu. Dediğim gibi sabırlı olursanız helva sabır isteyen bir şey. Sonuç güzel olur. Pekmezli yaptım. Un helvası çok güzel. Beş çaylarında falan ben misafirlerim onları yapıyorum. Çok sevilen, tutulan bir şey. Ee, yıllardır yaptığım tarifler. Sizler de kanalıma abone olup ya da abone olmuşlarım takip edip oradan bakabilirsiniz. Evet, artık ocağımı kapatıyorum. Kapağını kapatıp helvamın kendine gelmesini bekliyorum. Evet, şöyle sofra bezine sardım. Anne usulü eski sistem. Bir on on beş dakika beklettim ve çok soğumadan hemen helvamı servis edip komşularımıza dağıtacağız, eşe dosta. İşte dediğim gibi bu oranı azaltıp artırmak, çoğaltmak sizlere bağlı. Bir alt üst ediyorum. Şöyle yeniden bir şöyle karıştıralım. Gerçekten muhteşem oldu. Çok basit, klasik bir tarif. Herkese tavsiye ediyorum. Şöyle. Ve şimdi ister şekillendirerek, ister normal klasik tarzda yapıp servis yapın. Evet, eski sistem böyle elimle şekil verdim. Ama dediğim gibi kaşıkla ya da kalıplarla varsa şekliniz yapabilirsiniz. Şöyle bir dağıtacağım. Sonra üzerlerine bunların Hindistan cevizi yapacağım. Dağıtacağım. Tekrar devam edeceğiz. Evet, şöyle üzerlerine gelecek şekilde Hindistan cevizimi yapıyorum bolca. Ve artık dağıtacağım, tepsime alıp Allah kabul etsin, şöyle çıkıp dağıtacağım. Evet, helvalarımız hazır. Tepsime aldım, dağıtmaya çıkıyorum. Allah'ım kabul etsin diyorum. Bu ölçülere uyarsanız sonuca güzel ulaşmış olursunuz. Allah yaptığım helvamı kabul etsin. Sizlerin de yaptıklarınızı kabul etsin. Okuduğumuz Kur'anlarımızı, namazlarımızı, oruçlarımızı hepsini, bütün dualarımız kabul olsun mübarek gün yüzü su hürmetine diyorum. Allah-u Teala cennetine koysun, günahlarımızı affetsin. Daha nice kandilleri kavuşmayı nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.